Öncelikle hoş geldiniz. Memleketimiz üzerinde oynanan bu kötü tuzağı Cenab-ı Hakk'a havale ediyoruz. İnşallah onlar emellerine ulaşamayacak. Sağdan soldan abartılı bilgiler geliyor. Lütfen kimse itibar etmesin. Birkaç devlet kurumuna baskın yapılmış. Korsan bildiriler yapılıyor. Bunların içerisinde T R T de var. Maalesef spikerin kafasına silah dayatmışlar ve zorla bir açıklama yaptırtıyorlar. Dolayısıyla itibar etmeyin.
Bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayımlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir emridir.
Bizim başımızda kefenini koltuğun altına almış bir cumhurbaşkanımız, bir dava liderimiz var.
Milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir.
Değerli hemşehrilerim, bu darbeci alçakları yavaş yavaş ele geçiriyoruz. Allah'ın izniyle bunlara gereken cevabı vereceğiz. Değerli hemşehrilerim, söyleyeceklerim çok önemli. Lütfen dinleyin. Sizden şunu rica ediyoruz. Lütfen ve lütfen galyana gelip birilerinin kışkırtmasıyla, birilerinin yönlendirmesiyle bulunduğumuz yerden ayrılmayalım. Cumhurbaşkanımız az önce talimat verdi.
Milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım.
Bize düşen görev, Sancaktepe'lilere düşen görev burada Emniyet Müdürlüğü'nün önünde beklemektir. Bu olay, bu olay bertaraf edilene kadar, milletin başından bu kara bulut dağılana kadar buradan ayrılmıyoruz. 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 Allah'a emanet olun, gazamız mübarek olsun.